Meskun mahalde silahla ateş etme e, şu anda mevcut düzenlememiz altı aydan üç yıla kadar hapis.
Siz ne diyorsunuz?
E, burada da kuru sıkı da dahil e, bir yıldan beş yıla kadar e, önerimiz var. Genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulmasının e, kutlamalar, düğünlerde, nişanlarda, asker uğurlaması gibi kutlamalarda ateş edilmesi durumunda çok e, içimizi acıtan, e, maalesef tatsız olaylara neden olunuyor. Burada caydırıcılık gerekir. E, düğünlerde, nişanlarda, bu tür kutlamalarda e, eğer silah atılmışsa altı aydan üç yıla kadar cezası. Yani şu andaki bizim denetimli serbestlik uygulamamıza göre alt sınıra baktığınız zaman bir cezası yok. Buradaki önerimiz de bunun bir kat, yani şuradaki yuk- yukarıdaki bir yıl beş yılın bir kat artırılması, bir yıldan bir buçuk yıldan on yıla kadar o hakimin olayın vahametine göre takdir edebileceği bir e, husus.
Bu, bu iki konu da çok önemli. Yani
Orada caydırıcılığı sağlamak zorundayız.
tabii
O düğünlerde atılan silahlar özellikle zaten eğer ölüme neden olmuşsa ayrıca cezası var.
biz haber yapmaktan bıktık.
Bir de oradan da ceza almış olacak. Ölümlü veya yaralamalı trafik kazalarına karışan e, ve zaruret dışında olay yerini terk eden sürücülere bir müstakil ceza uygulanması lazım. Şu anda mevzuatımızda böyle bir müstakil ceza yok.
Yok mu?
E, burada m, olay yerini terk ediyor. Alkollü araç kullanmış, kazaya neden olmuş, ölüme neden olmuş. Olay yerini terk edip sonrasında
Bir tane örnek olay var Türkiye'nin tartıştığı. Amerika'ya kaçtı filan, hani onun gibi bir şey.
evet, oradaki yargıla, iade yargılaması devam ediyor. Burada e, mesela alkol bir gün sonra geliyor, alkollü olup olmadığı belirlenemiyor. Burada da e, bir yıldan üç yıla kadar eğer olay yerini terk etmişse, tabii terk etmek suçu müstakil bir suç olsun.
Terk etmek suçu.
Ayrıca sürücü belgesi de iki yıl alınsın gibi bir önerimiz olacak idari ceza.
Bu da çok, Sayın Bakanım, bu da çok önemli bir konu.
Trafikte saldırı amacıyla başka bir aracı ısrarla takip etmişse veya bu amaçla araçtan in, inmişse burada da idari para cezası ve sürücü belgesinin geri alınması. Ee,
Bu ne demek yani, bu şey mi?
ısrarla takip ediyor saldırı amacıyla.
Ha, saldırı amaçlıyla da araçtan inersen.
Ee, ayrıca tabii ve bu amaçla da araçtan iniyor.
Ha.
Burada da sürücü belgelerinin e, alınma süresini bir yıla çıkarmak gerekir caydırıcılık açısından. Trafikte akış sırasında önüne kırıyor ve yolu durduruyor. Dolayısıyla bunun bir e, ceza kanununda e, müstakil bir suç şeklinde düzenlenmiş bir hali yok.
Belki idari para cezası olabilir, trafik güvenliğini tehlikeye sokmak diye. Ama bu, bu noktada da e, müstakil bir suç haline getirilmesi önemli. E, bir yıldan üç yıla kadar ve ayrıca sürücü belgesinin bir yıl süreyle geri alınması ile ilgili bir önerimiz. Şu anda bizim en çok karşılaştığımız ama cezasızlığa yol açan önemli konular.
Konulardan biri bu.
Yani devam eden hususlar var.
Evet.
Daha çok sayıda bu şekilde. Yine ehliyetsiz araç kullanmanın idari para cezalarının artırılması yönünde, trafikte makas atma konusu.
Hah, şu en önemlisi makas.
Şu anda onun cezası e, dokuz bin iki yüz altmış yedi lira. E, yani bu bizim e, önerimiz.
elli bin liraya çıkarıyorsunuz. Öneriniz. Bir yıl ehliyet geri ehliyet.
Ehliyetin de geri alınması. Bu, e, bunlar trafik kazalarına ve ölümlere neden olan eylemler aslında. Dolayısıyla bu eylemlerin e, ayrıca müstakil bir suç haline getirilmesinde de yarar var. Devam ediyor. Drift atma, mevcutta kırk altı bin ve altmış gün ehliyeti geri alınıyor. Bunun da para cezası ve ehliyetin geri alınması altmış gün e, yeterli olmaz. Drift atma da bunlar da hep e,
seksen bin lira diyorsunuz.
evet, bir yılda ehliyetin geri alınması.
Yani drift atıyorsan seksen bin lira ceza vereceksin. Bir yılda ehliyetini kaptıracaksın.
Evet.